Elimizden bir şey gelmiyor. Tek bir silahımız var. Allah'ımıza yalvarmak. Ya Rabbi bu zalimlere fırsat verme. Bu zalimlerin gereği neyse Ya Rabbi yerine getir. Duamız bu, niyazımız bu.
Başkan Sekmen, İsrail'in yaşattığı zulmü insanlık utancı olarak niteledi.
Bırakın Müslüman olmasını, insanlık adına büyük bir suç, büyük bir utanç. Bu çağda, bu devirde insanlar canlı canlı öldürülüyor. Nerede? Kendi topraklarında. Nerede? Buradan çıkın, şurada bulunun denilen yerde maalesef insanlar hunharca şehit ediliyor. Bizim indimizde o insanlar inşallah gül bahçesine girercesine inşallah onlar o acıyı hissetmeden inşallah cenneti âlâya ulaşırlar diye dua ediyoruz.
Birlik mesajı da verdi Başkan Sekmen, güçlü ve büyük olmak zorundayız, dedi.
Bakın bizden başka kimsenin sesi sedası çıkmıyor. Hatta içimizde bile vatanını korumak isteyen, oradaki mücadele eden insanlara terörist ismi veriliyor, terörist muamelesi yapılıyor. Biz aynı durumu Birinci Dünya Savaşı'nda topyekün nene hatunlarla, Ahmet, Mehmet, Hüseyinlerle verdik. Çoluk çocuk demeden, yaşı ihtiyar demeden verdik. Hala Erzurum'daki şehitlerimizi unutmadık. Toplu halde mezara gömülen insanlarımızı unutmadık. Bu bir vesile kıymetli kardeşlerim, ülke olarak güçlenmeye, büyümeye mecburuz. Çünkü acıma hissi olan bizden başka bir millet yok.